Sormuş. Ben Hristiyanım, Kabala öğrenmeyi çok istiyorum. Bu bir sorun olur mu? Sorun olmaz. Kitapları okuyorum ama hala anlamak çok zor geliyor. Bu benimle ilgili bir sorun mu yoksa normal mi? Normal. Evet, her şey Yaradan'ın eline, elinde ama tamamen teslim olmak, kaygılanmamak, bir şey istemeden yaşamak çok zor. Sizin tavsiyeniz nedir? Tavsiyem çalışmak arkadaşlar. Çalışırsanız tecrübeden öğrenirsiniz. Ve görürsünüz ki her şey rayına oturuyor. Zorla bir şey yapmanız gerekmiyor Kabala ilminde. Çok güzel bir ilim. Kendinizi hiçbir şeye zorlamanız gerekmiyor. İlle de zorla şunu yapacağım gerekmiyor. Çalışıyoruz. Çalışmadan ne yapmamız gerektiğini keşfediyoruz. Ondan sonra iki yara bir deredeyiz. Yapacağız mı? Yapmayacağız mı? O kadar. Sıkıntı yok. Herkes çalışabilir. Herkes ilerleyebilir. Bence yaşamaktan, yaşa, yaşayarak öğrenirseniz çok daha sağlıklı cevap alırsınız her şeye.